Ses geliyor değil mi? Başlıyor.
Geliyor geliyor.
Bir şarkı söyleyeyim artık.
Geliyor geliyor.
Beşi birlik ah gerdana dizilmiş. Nereden geldin nereye giden kara kız? Acep kimin alnına da yazıldı? Beni dersen derde salan kara kız. Acep kimin alnına da yazıldı? Beni dersen derde salan kara kız. Vay ben öleydim, vay ben öleydim. Görmeydim gözlerini kara kız. Vay ben öleydim, vay ben öleydim. Görmeydim gözlerini kara kız.
Selamun aleyküm.
Yeter mi?
Selamun aleyküm.
Aman.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size.
Bizim Ali, Ali değildir inşallah bizim Ali.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size.
Kardeşim bir Türk.
Ya bana bir T lazım da varsa verir misiniz?
Tamam mısınız? İşiniz varsa halledin, ona göre söylüyorum.
Söyle söyle sen, işimiz yok.
Ses. Hı. Açma yaram derin derin, dermanımı bilen gelsin. Açma yaram derin derin, dermanımı bilen gelsin. Bu yara gönül yarası, bu hallere koyan gelsin. Başka tabipler istemem, beni derde salan gelsin. Ah bilen gelsin, bilen gelsin, dermanımı bilen gelsin. Başka tabipler istemem. Bu hallere koyan gelsin. Tükendi aktı ömrüm,
Değil de.
dilde sermaye olan bir ah kaldı. Gülüm aman, aman.
Çal ömrümü.
Tükendi aktı ömrüm, dilde sermayem bir ah kaldı. Gülüm aman, aman, aman. Sanırım derdimi Lokman'a gösterdim eyvah. Sanırım derdimi Lokman'a gösterdim, dedi eyvah, eyvah. Bu derdin nef'une bir çare, hakiki bir ilah kaldı. Gülüm aman, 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 aman. Ölümün ey dilem, neydem, neydem.
Sebebim sensin oy oy. Bitiyor oğlum bu kadar.
Ağzına sağlık.